Araya gelsinler.
Camide vaaz edecek diyor mesela. Lüzumsuz içtimalar olacak diyor.
Sana burada diyor senin az önce dediğinize.
Ne diyor? Sayfayı söyle.
E, Mektubat dört yüz yetmiş beş, e, Hakikat Çekirdekleri
Ha. dört yüz yetmiş beş, evet.
yetmiş üçüncü madde. Cemaatte vahid-i sahih olmazsa
Cemaatte vahid-i sahih. Yani cemaatin samimiyeti, yani bir kaidesi kuralı yoksa
cem ve zam kesir ve darbi gibi küçültür.
beş. Yani bir bölü bir bölü üç ile çarpı bir bölü dokuz. Ne yapar? Mühendis Bey bir bölü, bir bölü üç çarpı bir bölü dokuz.
Bir bölü yirmi yedi yapar.
bir bölü yirmi yedi yapar. Yani bir elmayı yirmi yediye bölüyorsunuz, bir parça alıyorsun.
Yani bir ekmeği bölüyorsunuz, çoğalıyor ama çoğalmak da küçülüyor.
Küçülüyor. Yani kesirli sayılarda ufalma sebebidir. Yani biz ne olmasa diyor, bir de okur musun? Başı başı Say, vahidi mi?
Cemaatte vahid-i sahih olması. Cemaatte vahid-i sahih.
Vahid-i sahih. Yani e, sahip bir birlikte, bir akitleşmede, senet sağlam bir birlikte akit olur.
Sağlam bir birlik.
Sen mesela kültürün, doğduğun, büyüdüğün, anne babanın aldığın eğitim, yaşım, cinsiyeti vesaire. Benimkisiyle farklı. Onunkisiyle farklı. O Afyon'u. Sen nereliydin bir şey? Urfa. E ben benimle çok farklı kardeş. Yaşı farklı, kültür farklı, eğitim farklı vesaire. Nasıl olacağız? E ama bir yerde senetleşirsek bir oluruz. O da nedir? Vahid-i sahih olacak. Yani emrolunduğun gibi olacak.
Festival kelam mı?
Ama fertekim, festakim kemâ mürte. Mesela Üstad diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başa gelmemesi için diyor, onun karşısında olanı koruyorum diyor. Adam bunu biliyor. Bunu okuyorsun, bilmiyor da bile göstersen hiç umrunda değil. Sanki Ahmet Ağa söylemiş bunu. Bediüzzaman dememiş de.
Bir de adam onu tahrif ediyor. Diyor ki bunların ittifakı hürriyet-i şeriye zemindir.
Bak şimdi Cumhuriyet Halk, oysa Emirdağ'da diyor ki halkçılar diyor milliyetçileri elde edip sizi devirmeye çalışacak diyor. Hatırladınız mı?
Evet abi.
Bak halkçılar, ben şimdi geçmiş bitmiş, ben şey geleceğe bir şey yapmıyorum yatırım. Halkçılar diyor milliyetçileri elde edip ittifak ederek sizi devirmeye çalışıyorlar. Kur'an adına, vatan adına, din adına diyor, şey İslamiyet adına endişe ediyorum. Adam da ne diyor? Ustadın endişesine halkçılarla milliyetçilerin ittifakı e, şey ne diyor? E, hürriyet-i şeriyedir diyor.
Hürriyet-i şeriye zemin. Hürriyet-i şeriye zemin.
Tam abi bu yüz yetmiş dört ırkçılar, ırkçıları elde etmesi.
yüz yetmiş dört ikinci Emirdağ mı?
E, Emirdağ iki abi. Tam abi o mektup şimdi gerçekleşti.
O cümleyi okusana, o cümleyi. Ben
Ve halkçılar ve ırkçılar bu iki taife her şeyden istifadeye çalışıp dindar demokratları devirmeye çalıştıkları ve çalıştıkları meydandaki asarla tahakkuk ediyor. Ee, şurasıydı abi.
e, e, şey et, edip şeyde şeyde tam sayfanın üstünde sol tarafta köşede yazıyor.
Abi yanlış sayfayı açtım.
Yanlış açtın orayı. Sol tarafta üstte. Halkçılar ırkçıları elde edip sizi devirmeye çalışıyor. Adam ne yapıyor şimdi? Halkçılarla ırkçılar ittifak etti. Demokrata karşı. Şimdi bunu Müslüman bir Müslüman değil, Nurcu laikaya olmuş bitmiş bak. Olay bitmiş. Seçim bitmişti bak. Ama niçin gösteriyorum? Vahid-i Sahih değil. Yani bu sözleri sanki sokakta Ahmet Ağa yazmış. Mehmet yazmış. Bediüzzaman'ın sözünü kale almıyor. Hasan abisini dinliyor.
Sayfa yüz altmış dört abi.
yüz altmış dört.
Halkçılar ırkçılığı elde edip.
Ha.
Burası. Tam sizi mağlup etmeye bir ihtimale kavi hissettim ve İslamiyet hesabına telaş ediyorum.
Bak adam bu telaşesini hizmet diye ona oy verdiriyor. Yeni Asya, F yirmi beş, F yirmi beş, Erzurumlu Fethullah.
Bu abi bu mektubun esas yani gözüktüğü zaman şimdi yani.
Can.
Şimdi tam ittifak etti halkçılarla ırkçılar yani.
Evet.
Mesela şeyler, Süleymancılar, değil mi?
Abi zahire çıktı. Batından uydular ya.
Çok acayip. Cumhuriyet Halk Partisi'nin safındalar.
Şu an zahire çıktı yani.
Ama olay bitmiş yani de daha üstü zannedebilir misin?
Yani o zaman evet. O zaman abi böyle bir ittifak yani konuşuluyor, daha yok yani piyasada.
Öyle bir şey yok ki yani. Olma. Ama ilk defa oldu.
Şimdi
Halkçılar milliyetçileri itti, şey yapmış, kandırmış, ittifak etmişler. Peki rahmetli Menderes'i kim astı? Hangi rejim astı? Cumhuriyet Halk Partisi Kemalizm astı, adını astı. Peki onun karşısında durmak demokratlık değil mi? Öyle değil miydi bu rejim? Peki sen demokratlığı iddia edip rahmetli Menderes'i asanla berabersen, sen bunu da bildiğin halde o zaman sen kimsin? İçimize giren hainsin. Bundan daha kesin delil olur mu? Daha itimat edilir mi? Şimdi üstad diyor ki bak, Ahmet Ağa mı diyor? yüz altmış dört mü?
yüz altmış dört.
Ahmet Ağa mı diyor? Eylem olsun dersimizde. Sokakta Hüseyin Ağa mı söylüyor? Halkçılar, ırkçıları elde edip dindar demokratları devirmeye çalışıyorlar. İslamiyet, Kur'an adına endişe ediyorum diyor. Adam bunu ne diyor biliyor musun? Bu sözü alıyor. Halkçılar, ırkçılar elde edip ortak bir aday çıkararak hürriyet-i şeriye getirecek diyor. Vay, ağzımı tutuyor.
Neyse abi.
Hain seni. Hain nur düşmanı seni.
Evet abi. Devam ediyoruz dersimize abi.
Beni bu kuyudan çıkartın şimdi.
Evet abi. Şimdi abi bu
Ben tahammül edemiyorum. Yani beni, ben işte bugünkü dersimiz o olacaktı ama tabii geçti.
abi burada şimdi söylenmesi gereken de şu abi, şunu da söyleyeyim. Mesela bazı nurcular abi hani üstad diyor ki efendim sair cemaatlerin rüyasalarını çürütmemek lazım. Böyle dört beş tane abi telefonlar geliyor. Niye böyle üstad böyle söylüyor falan. Yani o meseleyi karıştırıyor adam yani.
Bak, iki tane hukuk var.
Evet.
Şahsi hukukla umumi hukuk.
Ustad umum hukuk olunca serişte ediyor. Mesela Mustafa Bekir, Mustafa Sabri Efendi diyor.
Evet.
Gıybet ediyor Ustad fiilen. Muhyiddin Arabi mesela.
Mustafa
Allah en büyük gıybeti Allah yapıyor. Hep de beddua ediyor. Tebbette Allah beddua etmiyor. Ebu Cehil'e beddua, şey, lanet etmiyor. Peygamber yapmıyor mu? Kur'an'da e, şey e, Velid İbni Mughire'ye. Kur'an'da bir sürü şeyler var. Gıybetler var. Kur'an'da gıybet var. Ha. Umumi hukuk olduğu zaman toplumun menfaati için mesela bak şu eve uygulayayım. Oğlum, kızım bak şu komşunun kızıyla şey yapma bak o kötü yola gidiyor falan Ayşe var ya Ayşe Nur. Bak o kötü gidiyor onun ailesi de şey yavrum o kötü yola düştü düşecek demek farzdır gıybet. Çünkü nasıl kurtaracaksın? Şimdi topluma nasıl diyeceksin kardeşim bu kadar nurculuk adam, adam bilmiyor. Sabahtan akşama çalışıyor. Galeride çalışıyor, tamirde çalışıyor, doktordur, esnaftır bilmiyor. E ne yapacak? Sen akşama oturuyorsun. Yani dershanede bekçilik yapıyorsun. Senin ağzına bakıyor. Hasan abi ne diyor? Murat abisi ne diyor? Değil. Külliyatta ne gösteriyor? Ben sana diyorum ki bak arkadaş Emirdağ bir, şey iki, yüz altmış dört. Emirdağ iki yüz altmış dört. Halkçılar, ırkçıları elde edip demokratları devirmeye çalışıyorlar. Ben de bu Kur'an ve İslam adına endişe ediyorum. Ha, halkçılar, ırkçılar ittifak edecek, sakın ha orada olma diyor. Adam hiç kale almıyor. E ben de ne yapacağım? Bak bunlar böyle yapıyor. İsim veriyorum Üstad tabii. Yeni Asya böyle yapıyor. Fethullah Gülen böyle yapıyor. Bu nurculuk adına diye çıkmış. Bunlar yanlış. Bunlar bilerek yapıyorlar. Yani bilmese cehaletten kusurdur. Bilerek yapana hain denilir. Hain denilir. Hain.
münafığa girer, münafık.
Münafığa giriyor tabii.
Daha ne yapacak münafık abi ya?
Münaf daha ne yap? Münafık sekiz ayaklı mı olacaktı? Münafık böyle olur. Bilerek iddia ettiğin davadan senin rayına makas koyacak. Mesela Edirne'ye giden tren Diyarbakır'a döndü. Haberin yok, makas çevrildi.
Bir de bir şey olmamış gibi gözüküyor yani.
Ondan sonra sen de ona, ona ittifak edecek. Şimdi o zaman zannediyor ki bu konuşmalar Müslüman Müslümana gitti. Hayır. Bu adamlar, bu tipler Müslümanların içindeydiler. Bizim kalitemizi düşürüyorlardı. Rahmeti celbetmiyordu. Allah alem İslam'ın üzerine belalar koydu. Bunlar içimize girdiği için bizim halisiyetimiz gitti. Bunlar bir vesileyle temizlenmemiz gerekiyordu. Müslüman halis olması lazım. Allah Resulü tekti. Sonra dört beş kişi oldu. Yani halisiyet iş yapıyor. Yani çekirdektir ama kocaman ağacı yükleniyor. Ama sen koca bir Zeytinburnu toprağını sokarsanız bir çiçek yapamazsınız. İlle program olması lazım. Onun için böyle hadiselerde Allah ateşi çoğaltıyor. Ta ki topraktan ayrılsın altın diye. Evet.